Evet, e, Deniz, Denizli kebabından bahsettik, e, yedik, içtik, yiyenlerle sohbet ettik ama şu an e, asıl Denizli kebabı nasıl hazırlanıyor? Mesela yarın kebapçı muhtara gelip Denizli kebabı yiyecek vatandaşlarımızın kebabı şimdiden hazırlanıyor. Günlük ortalama böyle dört tane beş tane kuzu e, hazırlıyorlar. E, tabii kuzular hemen yeni kesilmiş değil. E, iki gün mü bekliyordu ustam?
Bir gün dolapta beklemesi lazım. Etin suyunu çekmesi için. Ee, et suyunu çekerse, bir gün beklerse dolapta daha rahat ve daha güzel olur. Pişmesi de daha iyi olur. Ee, çünkü taze kesilmiş bir eti aynı gün fırına atarsak o gün pişen etten hiçbir şey anlaşılmaz. Yani sakız gibi olur et. Bir şey, yani zevki olmaz etin.
Yani biraz da bu Denizli kebabının, kebapçı muhtarın lezzeti buradan mı geliyor?
Evet, biraz da öyle kaynaklanıyor.
İşte bu hayvanı kaç parçaya böleceğiz?
Bu hayvanı şu an on parça böleceğim. Her parçayı daha sonra çift karşılıklı iki şişle şişleyeceğim. Onları tek tek gösteriyorum size en sonunda. Şu çıkaracak olduğum ön kol zaten hayvanın. Şu kabuk kol üstüsü bu.
Şimdi nereye çıkardık? Ön kolu çıkardık. Kaburga.
Ön kol, kol üstü sırayla gider. Şu kaburgası biraz yağlı olur ama
Burası neresi? Kaburgası. Yani mesela e, kebabı yağlı sevenlere kaburgadan tavsiye ediyorum.
kaburgayı tavsiye ederim. Çünkü e, etin en lezzetli olan yeridir bana göre.
Peki şimdi doğal olarak yağ sevmeyenler de var. Adam diyor ki kesinlikle yağsız seviyorum. O neresini yemeli?
Hiç yağsız isterlerse de but.
Bu en yağ.
Yani hiç sıfır yağdır. Sadece şu dış yüzeyinde olan yağı vardır. O da sadece zaten pişti, piştiğinde fırında o yağ kaybolur.
Kendi yağıyla pişiyor.
Aynen kendi yağıyla ekstra bir e, gördüğünüz gibi bir baharatlamadır, bir şeydir yapılmıyor zaten buna. Direkt kendi yağıyla fırına sürülüyor.
Yani vatandaş masada kendisi arzu ederse istediği baharatı kullanıyor.
Aynen. Genelde zaten ön tarafta karabiberini döküyoruz. Müşterilerimize öyle sunuyoruz. Müşterinin zevkine kalmış artık. Yani üzerine e, baharat karışımı da yapabilir. Bizim kendi hazırladığımız özel baharat karışımlarımız var. Ondan da kullanabilir. Veyahut da sadece kendi istediği yemekleri de baharatları da kullanabilir.
Şimdi toplamda on parçaya mı böldük hayvanımızı?
Şu an beş, ikiye böldük ilk önce bir kuzuyu. Sonra beş, beş, on parçaya böldük. Şimdi şişlemesine geçeceğiz.
Bugün ortalama böyle kaç kuzu parçalayacaksın?
Ee, beş, beş kuzu falan parçalayacağım bugün.
Şu an şişliyor muyuz abi?
Şu an şişliyoruz.
Şimdi bu şişler e, yarın sabah mı atılacak ocağa?
Bunlar yarın sabah için. Gördüğünüz gibi. İki tane şişlememizin nedeni, şimdi fırına böyle giriyor et. Ateş buradan bakıyor. Çevriliyor et. Dört defa elden geçiyor et. Ondan çift şişle işliyoruz.
Bunu sabah takıyorsunuz, öğlene kadar pişiyor. Öğlen de yemeğe hazır hale mi geliyor?
Ya e, öğlene sürmez. Misal bu kaburga kırk beş dakikada çıkar. Onun arkasından ön kol çıkar. Onun arkasından böbrek yatağı, kol üstü, en son but. Şimdi öğlen işleri hareketli olursa, mesela öğlenleyin hareketli devam ediyor işlerimiz. Butlardan bir iki tanesini karşıya ateşin yanına çekiyoruz. Sabahtan. Onunla birlikte devam ediyor. Sıkıştığımız zaman, çok iş olduğu zaman butları da kullanıyoruz öğlen servisinde.
Ve şu an Denizli kebabının bilinmeyenlerini gösteriyoruz aslında size. Yani ocağa geliyorsunuz, yiyorsunuz ama onun ötesinde bir şey var. Onun ötesinde bir hazırlık var. Ee, imtinazlı bir çalışma var, görüyorsunuz. Hay, e, ustamız hayvanı önce ikiye böldü. Daha sonra beşer parça şeklinde ayırdı. Şimdi de şişlere diziyor. Bu şişler de yarın sabah e, sakız odununda pişen, doğru mudur ustam?
Doğru.
Değil mi? Sakız odununda pişen ocağın içine girecek, yavaş yavaş pişecek ve yarın öğle servisinde Denizli kebabı yemek isteyen vatandaşlara servis edilecek. Ee, şimdiden onlara da afiyet olsun diyelim. Özellikle ustacığım, şişlemenin bir tekniği var mı?
Tabii e, şimdi rastgele şişlendiğinde fırında şiş çıktığı an bu et külün içine düşer. İyi olmaz. Onun için
Tam ortasına mı denk getiriyoruz? Nasıl yapıyoruz?
kemiklerinin olduğu yerden geçiriyoruz.
Yani birinden biri tutsun diyorsunuz.
Aynen öyle. Şimdi mesela burada kürek kemiğimiz vardır kuzumuzun.
Özellikle kürek kemiğini mi ayarlıyoruz?
Bunu çıkarıyoruz, kürek kemiğini. Çünkü e, ben ustalarımdan böyle gördüm. Hiç bırakmayız yani.
Yani diğer kemikler durabilir ama bu durmuyor mu?
Bu durmaz. Evet.
Yani özellikle durmamasının bir nedeni var mı?
Ee, şöyle söyleyeyim. Piştiği zaman arkasındaki ete fazla ısı vermiyor. Ondan daha iyi pişsin diye çıkarıyoruz.
Daha iyi pişsin diye.
Evet, e, gördüğünüz üzere kebapçı muhtar aynı zamanda mutfağı da açık, yani herkese, tüm dünyaya, şu an bunu izleyebilecek herkese muhtarı, e, muhtarımızın, kebapçı muhtarımızın e, mutfağı da açık. Yani zaten e, röportaj yaptığımız vatandaşların da çoğu hijyeni ve e, güler yüzlü personeli, e, hoş servisinden dolayı burayı tercih ettiklerini söylerken ne kadar doğru söylediklerini tekrar sizlerle e, paylaşmış olduk. E, tertemiz bir mutfağı var. Şu an buradayız. E, pırıl pırıl mutfağı var. İşte ustalarımız gayet temiz. E, servisi gayet güzel. E, ve yine bu hijyenik ortamda yarın için kebabımız e, hazırlanıyor. Şu an bir kuzuyu parçaladı ustamız. E, artık birazdan soğuk hava deposundan diğer kuzular da gelecek. Onlar da parçalanacak. Tabii biz onları e, çekmeyiz artık. Hani bunu görelim diye çektik. Çünkü neden? Biz de ilk defa görüyoruz. Hep Denizli kebabını duyuyoruz, yiyoruz ama e, işte nasıl hazırlanıyormuş, nereleri böyle parçalanıyormuş bilmiyorduk bunları. E, bunları da görmüş olduk. Sizlerle de paylaşmış olduk aynı zamanda. Ustamıza da teşekkür ediyoruz. E, teşekkür ederiz ustacığım, çok sağ ol.
Teşekkür ederim ee, geldiğiniz için.
Buradan e, Denizli kebabı yemeyenlere bir tavsiyeniz var mı?
Ee, Denizli'ye gelip de Denizli kebabı yemeden gidenler, şöyle söyleyeyim, Denizli'ye gelmiş sanmasınlar kendilerini.
Çok şey mi kaybediyorlar?
Çok şey kaybederler. Yani
Yani biz de tattık o lezzeti az önce, gayet dediğiniz doğru aslında. Çok şey kaybediyorlar.
şimdi kimi, evet kimileri var, ben kuzu eti yemem diyor. Kokusundan dolayı. Ama bir defaya mahsus gelip bizim kebabımızı tatsınlar. Koku kesinlikle yok.
Aynı şeyi söyleyecektim. Aynı şeyi söyleyecektim. Hani o koku dediniz ama biz e, az önce hiçbir şekilde koku duymadık. Yani rahatsız edici bir ağırlığı yok e, tadında.
Ya, e, kuzu olduğu için. Koyun olsa kokar. Ama kuzu olduğu için kesinlikle bir koku olmaz.